Bir içeriği kıymetli yapan şey konusu kadar görüntü ve sesi de aynı zamanda. Anlattıklarınız ne kadar önemli olursa olsun insanları videoda tutabilmek için ses ve görüntü de gerçekten önemli. Tanımayanlar için ben Fatih, teknolojik aletleri değişik koşullarda test ediyorum. Dünyayı gezerken deniyorum. Ses uzmanı değilim. Yıllardır videolar çekiyorum profesyonel veya hobi olarak. Bunlarda sesi en iyi kalitede tutmak için çok araştırma ve çok yatırım yapmak zorunda kaldım. Günün sonunda tecrübelerimi sizlere özetlemek istiyorum. Bu işlerle birazcık haşır neşir olanlar bilirler. Görüntüde nasıl bir dinamik aralık, yani çektiğiniz şeyleri sonradan düzenlerken size bir sunulan esneklik varsa seste de bu durum aynı şekilde. Videolarda nasıl 8 bit 10 bit diye tasnif ediyorsak seste de 16, 24 ve 32 bit olarak bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu video sponsor bir video değildir. Bütün ürünler bana ait veya demo için test etmem için firmalar tarafından bana gönderilen ürünlerdir. Hiçbirisi için ücret almadım. Duygu ve düşünce tecrübelerimi anlattığım bir video olacak. Bu videoda bazı tabirlerden bahsedeceğiz. Duyunca lan bu ne anlatıyor dememeniz adına lütfen 3-5 tabire kulak aşinası olalım. Dead cat. Bu adı her ne kadar hoş olmasa da kedi tüyü rüzgar sesini engelliyor. NC ve LC. Bunlar noise cancellation ve low cut olarak iki tabirdir. Noise cancellation bildiğiniz gibi gürültü önleyici demek, dijital bir gürültü önleyici filtresi sunuyor size. Low cut ise düşük voltajda elektrikli aletlerden gelen böyle bir eski tüplü televizyonlardaki uğuldama, vızıldama gibi ses vardı ya, o da low cut. Mikrofonlar bu dip sesleri filtreleme özelliğine artık sahip. dB dediğimiz desibel, standartta normalde hep sıfırda tutuyoruz veya eksi 10, 20 gibi bir aralıkta tutuyoruz. Böylece mikrofonlarımız çekim yaparken istemediğimiz dipteki, derinlerdeki sesleri almıyor. Düzenleme uygulamasıyla yükseltiyor. G yani gain. Kazanç dediğimiz ayarda eksi desibelin tam tersi ses kazancı anlamına geliyor. Bugüne kadar kullanan da pek görmedim açıkçası. Tabi özel amaçlarla kullananlar hariç. Verici alıcı, transmitter receiver. Bugün birçok kablosuz mikrofondan bahsedeceğiz. Bunların hepsinde alıcı bir, verici bir veya iki tane oluyor. Bu da bildiğiniz gibi yakaya taktığımız mikrofonun vericisi, bir de bunun kameraya giren alıcısı. Eğer bu kamera işleriyle haşır neşirseniz hot shoe veya cold shoe duymuş olabilirsiniz. Duymadıysanız da kesin gördüğünüz ama adını bilmiyorsunuz. Kameraların üzerindeki bu kare olan soketler var ya, şöyle girişleri var. Bunların içerisinde elektronik devre olanlara hot shoe deniliyor. Elektronik devre olmayan sadece soketler ise cold shoe deniliyor. Tabirlerimiz bu kadar. Gelelim pratiğe. Bugün mikrofonları türleri, kullanım alışkanlıkları, kaliteleri ve fiyatlarına göre sınıflandıracağım. Video işlerinde genellikle birkaç çeşit mikrofon kullanıyoruz. Bunların en sık kullanılanı lavalier denilen kablolu yaka mikrofonu, shotgun yani yönlü bir mikrofon, boom dediğimiz biraz daha büyük yine yönlü bir mikrofon, kablosuz yaka mikrofonları, condenser denilen geniş diyaframa sahip biraz daha profesyonel ve ağır olan mikrofonlar. Bağlantı türlerine göre ben 4'e ayırdım. Jack girişli mikrofonlar, XLR profesyonel mikrofonlar, USB-C bağlantılı mikrofonlar, Hot Shoe yani multi interface mikrofonlar. Multi interface Sony kameralarda direkt Hot Shoe'dan bağlayarak hiçbir kabloya ihtiyaç duymadan, hiçbir enerjiye de ihtiyaç duymadan kullanabileceğiniz mikrofonlar. Kaba tabirle özetlemek gerekirse bağlantı sistemine ve türüne göre mikrofonların verdiği ses kalitesi artıyor. Çünkü düz mantık, veri yolu artınca ne oluyor? USB-A'dan eskiden yavaş dosya kopyalarken USB-C'den daha hızlı kopyalıyoruz. İşte USB-C protokolü yükseldikçe 3.2 ise 3. Ne bileyim 4, 5 çok daha hızlı atıyor. Aynı zamanda bazı mikrofonların birden çok kullanım şekli olabiliyor. Örneğin bir tane kablosuz mikrofonu aynı zamanda kablo ile de bağlayıp kullanabiliyorsunuz veya işte farklı bir aparatla hot shoe'ya takıyorsunuz. Bunların her bir kullanım şeklinde mikrofonun ses kalitesi değişiyor. Ben hepsini test ettim. Sizlere gerçekten faydalı bilgiler vereceğim. Bugün piyasada bir kamera satın aldığınızda veya elinizdeki bir cep telefonuyla video çektiğinizde mikrofonlardan kaydettiği ses 16 bit oluyor. Bunun sebebi kodekler ve mikrofonların kalitesi. Mikrofonlar daha yüksek kalitede ses kaydetmek istediği zaman size harici ses işlemcileri veya ses kartları gerekiyor. O yüzdendir ki profesyonel iş yapanlar harici ses kayıtçıları veya ses kartları kullanıyor. Özel arayüzlerle bağlamadığınız sürece 16 veya 24 bitten fazla ses kaydı alamıyorsunuz. Özellikle şu 3.5 mm jackları kullanıyorsanız bunlarla 16 bite kadar ses alabiliyorsunuz. Fakat Sony kameralarda hot shoe ile şu Mi bağlantı, multi interface bağlantısı ile bağladığımızda 24 bite veya FX3, FX30'la beraber gelen o tutacakla beraber bağladığımızda 24 bite kadar sesi videonun içerisine dahil edebiliyoruz. Bir de şöyle mikrofonlar vardı. Şimdi bunları ben eskiden bilgisayarda kullanıyordum. Halen de kullanıyorum. Bunların da çok temiz sesleri var. Eğer güzel bir programda biraz da uğraşırsanız çok tok sesler alabiliyorsunuz. Radyolardaki o ses rengini yakalayabiliyorsunuz. Fakat bunlar da kameralarla uyumlu değil. Kayıt yaparken böyle bir sesi videonuza monte etmek istiyorsanız sesi ayrıca, görüntüyü ayrıca alıp üst üste yerleştirmeniz gerekiyor. Bu da bir iş yükü demek. Ben bundan kurtulmak için şöyle bir setup yaptım. Bunu da telefonla çekeyim hatta konuşurken. XLR mikrofonumu kameramın üzerine bağladım. Ondan sonra görüntümü buradan kontrol ediyorum. Aynı sistemi bir de tavandan geçirerek şuraya koydum. Burada masada videolar çekerken şuradan kameradan kendimi görebiliyorum. Birçok senaryoda 24 bit ses gayet yeterli. 24 bit dediğimizde 140 desibele kadar artı eksi bir dinamik aralığa ulaşabiliyoruz. Zaten insanın kulağı 200 ila 20 desibel arası sesleri alabiliyor. Onun için gayet yeterli. Son yıllarda mikrofon teknolojisi geliştikçe birçok mikrofonun kendinden dahili hafızası var. Hatta içindeki ses işlemcisiyle beraber kameranın kaydedemediği 32 bit derinliğindeki sesleri kaydedebiliyor. Birçoğumuz aldığımız mikrofonları direkt ilk bulduğu kabloyla takıp kullanıyor. Her ne kadar çoğumuz bunu doğru olarak kabul etsek de bazı durumlarda bu yanlış oluyor. Çünkü kimi mikrofon kendi içerisinde daha yüksek kalitede kaydedebiliyor. Çok kaliteli bir mikrofonu bile sadece Bluetooth'la bağlanıyor kolay diye telefonumuza bağladığımızda gerçekten kötü sonuçlar alıp belki AirPods'un mikrofondan daha kötü bir ses alabileceğiz. Peki bu karışıklıkta, bu ortamda hangi ihtiyacımız için ne mikrofon tercih etmeliyiz? Bu soruya cevap vermeden önce ben size şunu sormak istiyorum. Mikrofonu hangi ortamda ne çekerken kullanacağız? Çekim ortamımız değişecek mi? Dış şartlarda gürültü var mı? Rüzgar, yağmur, çamur, kamerayla çektiğimiz konu arasındaki mesafe, konuşmacı bir mi, birden fazla mı? Sadece bir konuşmacı ve arkasındaki ortam sesi mi alınacak? Bu gibi ihtiyaçlara göre farklı farklı mikrofonlar var. Birkaç örnek senaryo vereceğim. Buna göre siz de ihtiyaçlarınıza göre mikrofon tercih edebilirsiniz. Kamera karşısında bir kişi var ve muhabir gibi röportaj yapıyor. Burada kablolu mikrofon bile tercih edebilirsiniz. Çünkü model konuşmacı mikrofonu yakın tutar. Bu mikrofonda etraftaki gereksiz sesleri, istenmeyen sesleri almaz. Dışarıdasınız, bir röportaj durumu söz konusu. İki kişinin aynı anda konuşması gerekiyor. İki vericili, bir alıcılı bir mikrofon tercih edebilirsiniz. Masa başında yayın yapıyorsunuz. Sabit bir yeriniz var. Mikrofona bir karış mesafede yaklaşabiliyorsunuz. O zaman şu şekil yayınlarda kullanılan mikrofonlardan tercih edebilirsiniz. Bunların da yine kameralara uygun olanları çıktı. Birazdan bahsedeceğim. Yine masa başındasınız ama 3-4 kişisiniz. Aynı anda bütün sesleri almanız gerekiyor. Bu tarz kondenser mikrofonlar kayıt yönünü seçebilmeye imkan sağlıyor. Sadece bir taraf, ön ve arka veya 360 derece olarak tüm sesleri alabiliyor. Böylece masa başında kayıt alınacaksa bütün sesleri eşit şekilde almaya imkan sağlıyor. ASMR çekiyorsun. Böyle bir mikrofonla beraber inanılmaz sesler kayıt altına alabilirsiniz. Bunlara boom deniliyor. Dizilerde genelde, hatta bazı çekimlerde aralardan kaçar ya böyle, işte onlar hep bu. Bunların rüzgarlık, yağmurlukları var. Genelde görüntüye böyle falan girer. YouTube videosu veya yine röportaj çekiyorsunuz fakat videoda üzerinizde bir mikrofon olmasını istemiyorsunuz veya sağa sola takılır düşer diye endişeleriniz var. Üzerine koyduğunuz yönsel bir mikrofonla kendinizi çekmek istiyorsanız o zaman şöyle bir shotgun mikrofonla beraber kendinizi kolayca kaydedebilirsiniz. Bu cihazlar ihtiyaçlara göre üretildiğinden tipleri ve özellikleri genelde birbirine benzer. Burada siz tercih ederken bütçenizi, kullanım kolaylıklarını, belki marka tercihiniz olabilir veya bağlantı olarak hangisine ihtiyaç duyuyorsanız ona doğru yönelmelisiniz. Bu mikrofona çok konuştum. Birazcık da farklı mikrofonlara konuşayım. Bütün mikrofonlar için adil bir yarış olsun. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Umarım tüm mikrofonlar için adil bir yarış oluyordur. Seslerin hepsinde eşit olmasını isterim. O 6 tane farklı cihazda kayıt alıyorum. 2 tanesi dahili, 4 tane de kameralara kayıt alıyoruz. Hatta 5. Bir tane Sony BM10, bir tane SM. SM'e hak geçti ya. Dur, o arkada kaldı. Evet, bugün doğru mikrofonu arıyoruz. Ayarlar doğru mu ki? Doğru mikrofon olsun. 6 olsun. Bu okey.
Evet. Bugün en doğru mikrofonu arıyoruz. En güzel ses kalitesi, fiyat performans ürünü, en kaliteli ses. Bunu bu videonun sonunda öğrenmiş olacağız. Gerçi bu parçayı da videonun sonuna koyacağım için az sonra olmuş olacak ama olsun. Umarım bu video sizler için aydınlatıcı olmuştur. Evet, birazcık da iş yapalım, hışırtı duyalım. Sadece şey olmasın yani. Yönsel mikrofonlar, shotgunlar tabii şu an ağlıyor uzağa gittiğim için. Bakalım gerçekten noise mi cancellation? Tabii siz çekimlerinizde böyle ortamlarda bulunmayacaksınız. Ama gene de noise cancellation varsa kullanalım. Bu arada Sony SM1 zaten gürültü önleyicideymiş. Bunu birazdan kapatayım o zaman. Kapatınca nasıl oluyor? Onu test edelim. Şu an kapattım. Nasıl? Fark var mı? Fark var mı? Bence var. Hapşıracağım. <coughs> Harbi test videosu oldu. Evet. Arkadaşlar durum. Evet arkadaşlar, durum bu. Sanırım biraz daha açıklayıcı olmuş. DJI vs Saramonic. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Bir karış mesafeden ses kaydı alıyorum. Şu an dahili hafızaya kaydediyorlar. Şu anda yankılı bir ortama doğru gidiyorum. Burada biraz daha yankı var. Duvarın kenarında konuşuyorum. Evet, çok yalıtımlı bir ortamdayım ve sesimi duyuyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet. Gördüğünüz gibi de yankılı bir ortama geliyorum son kez. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Evet. Saramonic Ultra saha testi. Kameraya da bağlı. Dahili 16 bit ses kaydederken kendi hafızasına, kendi içerisine 32 bit float ses kaydediyor. Bu ne işimize yarıyor? Sesi sonradan düzenleyeceğimizde daha çok dinamik aralığa sahip olduğu için istemediğimiz gürültüleri silebileceğiz. Etmek için etraf gürültüsünün yan taraftaki müziğin oraya doğru yaklaşalım. Ama belki adamlar tepki gösterebilir mi acaba? Bakalım. Kolay gelsin abi. Afiyet olsun. Şu bir mikrofon testi yapıyoruz da sesini de kaydetsin diye şey yapıyorum. Sıkıntı yok. Eyvallah. Sıkıntı yok değil mi abi? Hayır, yok, hiçbir şey gerek yok. Bakın keyfinize. Yok abi, kalsın daha iyi. Evet, dinliyorum abi. Senin tüyler bile aynı kediden. Çok güzel. <laughs> Evet. Şimdi bu gürültü önleme olayı güzel. Fakat o mekanik sesi gerçekten sevmiyorum. Siz de sevmiyorsunuzdur muhtemelen. Çünkü robotik ses hiç gerçekçi gelmiyor. Onun yerine dead cat kullanmak daha iyi. Rüzgarın sesini gerçekten kesiyor.
Solmadan eskidi ömrüm, çıkmaz bir sokağa benzedi gönlüm.
Leyla'sı olmayan Mecnun'a döndüm.
Son olarak birkaç detaydan daha bahsetmek istiyorum. Kablosuzlar başta olmak üzere birçok mikrofon güce ihtiyaç duyuyor. Standart kabloluların birçoğu güce ihtiyaç duymazken kablosuz mikrofonların alıcılarına kablo bağlasanız bile ekstradan güç gerekiyor. Bunların kendi pilleri var ve şarj etmeniz gerekiyor. Ve az önce bahsettiğim şu Mi slotundan bağladığınız mikrofonların hemen hemen hiçbirisine ekstradan güç gerekmiyor. Gücü buradan kameranın kendisinden alıyor. XLR dediğimiz bu mikrofonlara ise bu bağlantıdan sadece ses aktardığı için harici bir fantom güce ihtiyaç duyuyor. Peki biz bunu nasıl çözüyoruz? Eğer FX3, FX30 ile beraber gelen XLR gribi kullanırsanız bu mikrofonu besleyip güç verebiliyor. Fakat başka kameralarda direkt bunu kabloyla bağlayıp kullanamıyorsunuz. Veya zoom harici kayıtçılarda fantom güç özelliği var. Bunu aktif ettiğinizde bu mikrofonları yine kullanabiliyorsunuz ve içerisine 24 bit çözünürlüğünde ses kaydediyor. Evet dostlar, umarım sade bir şekilde anlatabilmişimdir. Gerçekten zor ve üzerine çalışılmış bir konu. Çünkü çok fazla detay var. Videoyu izleyince ya keşke şunu da ekleseydim dememek için öncesinde birazcık hazırlık yaptım. Bu tarz daha fazla videoları ve saha testlerini izlemek için beni takip edip merak ettiğiniz konularla ilgili de yorum yapabilirsiniz. Bu videoyu beğendiyseniz beğene basmayı unutmayın. Daha fazla insana ulaşsın böylece. Işığınız bol olsun. Hoşça kalın.